İşte belgelerim.
Okay.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var.
Okay.
Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor.
What?
Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda. Bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına, teşekkürler. Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçi. Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor.
Okay.
Tamam, içeri geç. Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler.
Awesome!
Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Hello!
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Ha, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum.
Nope.
Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım.
Come on!
Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin. Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Bende böyle küçücük çupa çups var. Bende ise orta. Vay canına. Bende en büyük porsiyon var. Harika. Sen başlayacaksın Mia. Tamam, öyle olsun, bir saniye. Sadece ambalajı çıkaracağım. Ah, bu lollipop çok küçük ama bence lezzetli. Ama hepsi bitti. Tadını bile alamadım. Şimdi senin sıran. Memnuniyetle. Bayılırım lollipoplara, özellikle çilekli olanlara. Kızlar baksanıza nasıl yapabilirim. İşte böyle. Vay canına. Yani lollipopu ısırdın mı? Harika. Teşekkürler. Sen de deneyebilirsin. Sonunda kocaman. Onu nasıl ağzıma sokabileceğimi bilmiyorum bile. Daha dikkatli ol, atma. Ah, üzgünüm ama bu komikti. Hmm, işte bu. Çok mutluyum. Ah, ne kadar şanslıyım. Ah, ama çok uzun sürdü. Isıramıyorum bile. Ama bir fikrim var. Anneciğim. Ah, ne oldu yani? Kıramıyorum. İyi ki çekici ve koruyucu gözlüklerim var. Umarım bu yardımcı olur. Dikkat et. Ah, ne yapıyorsun? Neden onu kırıyorsun? Onu yemem rahat olsun diye. Oley. Ah, ne kadar tatlı. Süper resmen. Ah, biz de tadına bakabilir miyiz? Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Çok cömertsin. Teşekkürler. Bu küçük kola benim için mi? Vay canına, işte bu hediye. Vay be. Vay canına, ne kadar büyük bir şişe kola aldım. <laughs> Küçük bebeklerinize baksanıza, başla. Benim kolam en küçüğüdür ama en lezzetlisidir. Önce ben yiyeceğim. Bu çok havalı. Aa, bir damla. Bitirdim işte. Sıradaki kim? Sıradaki ben. Hadi oley. <laughs> Ne kadar havalı jöle. Dayanamıyorum resmen. Bu hayatımda denediğim en iyi jöle.
Hmm, ne kadar lezzetli. Çok şanslısın ya. Ne? Jöle bitti mi? <laughs> Onu çok çabuk yedim. Görünüşe göre orada biraz kaldı. Ah, hayır, parmağım sıkıştı, çıkaramıyorum. Kızlar yardım edin. Tabii ki yardım edeceğiz. Hadi şişeyi ver. Aa, çıkaracağız. Çek hadi. Daha sert. Oh. Ups. Roxy iyi misin? Ay iyiyim. Şimdi Mia. Nasıl isterseniz. Aa, sorun ne? Jöleyi çıkarmak çok zor. Ne yapsam? Kızlar bana yardım eder misiniz? Hadi. Eğil ağzınla yakala. Ah, ağzım sulandı. Ne kadar lezzetli, delireceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yeter kızlar, yeter bu kadar, teşekkürler. Bu harikaydı ama yeter artık. Hmm, ne kadar da iyi. Kendini görmelisin, tüm yüzün jöle içinde. Ne kadar küçük pizza. Bende ortalama bir porsiyon var. Çok memnunum. Baksanıza, dev bir pizzam var. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ups. Aa, tamam neyse dalmışım, özür dilerim. Başla Mia. Aa, ufacık bir pizza. O kadar şanssızım ya. Çok üzüldüm. Umarım lezzetli olur. Fena değil. Birkaç dilim daha yiyeceğim. Of ya, işte küçükler burada. Ama bitti. Bitirdim. Her şeyi yedim. <laughs> Bu komikti ve tatlıydı. Şimdi siz yiyin. Ben de pizzamdan kocaman bir dilim yapmak istiyorum. Ama yemeden önce onu keseceğim. İyi ki böyle özel bir bıçağım var. Benim pizzam gibi yuvarlak. Hmm, bu çok lezzetli. Harika. Çok sevdim. Bitirdim. Şimdi sıra sende Roxy. Hadi ye pizzanı kocaman. Oley. Benim pizzam zaten parçalara ayrılmış. Böylece alabilirsiniz ve yiyebilirsiniz ellerinizle. Baksanıza. Peynir çok lezzetli görünüyor ve çok iştah açıcı. Bayılırım bu sıcak o pizzaya. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay canına. Yine istiyorum daha fazlasını.
Cool.
Tamamdır. Ama sadece ilk dilimdi. Önümde bir sürü daha var. Ha, acaba bir tane kocaman dilim yapsam nasıl olur? Bence çok havalı.
Hmm. Ya ne yaptın öyle? Gerçekten pizza yemekten yorulacağımı hiç düşünmemiştim. Endişelenme, sana yardım edeceğiz. Hadi Roxy, sen en iyisisin. Hadi, hadi. Teşekkürler kızlar. Hadi onu yenebilirsin. Acele et. Çok az kaldı. Başaracaksın. Hadi, hadi. Aferin. Teşekkürler arkadaşlarım. Teşekkürler. En küçük çikolatayı aldım. Sizde ne var? Bende ortalama bir tane var. Vay canına. İşte bu. <laughs> En büyük çikolatayı aldım. <laughs> Çok iyi. Şanssızım. Ama onu en sevdiğim mini mutfağımda pişirebilirim. Baksanıza çikolatayı nasıl eritebilirim. Küçücük tencereye ihtiyacım var. Ve birazcık süte. Tamamdır, şimdi eritebiliriz. Açıyoruz ve bekliyoruz. Yaşasın, kakao hazır. Onu bir bardağa dökmenin zamanı geldi. Hmm, ne koku ama. Bu çok lezzetli. Kızlar, ben bitirdim. Şimdi Mia. Tamam, çikolatamı memnuniyetle yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli, muhteşem resmen. Bu çok lezzetli bir şey. Harika. Parmaklarını yersin. Bitirdim. Hadi Roxy. Oley. Hey kızlar, baksanıza nasıl yapabilirim. Kia. İşte böyle parçaladım. Ondan bir ev inşa edeceğim. Tadam. Hmm, çok havalı. Şimdi ise çatıyı yaptım ve yiyebilirim. Muhtemelen çok lezzetli. Ben de istiyorum. Bu çikolata çok tatlı. Ne var? Lütfen bize de versene. Pekala, tamam. Alsanıza kızlar. Hmm, haklısın Roxy. Bu çikolata bomba gibi resmen. Aynen öyle. Ne kadar küçük bir kurabiye. Bende ortalama var. Vay be. Vay canına. Harika. <laughs> Ufaklık. En küçük olmasına rağmen en büyük sütü ben aldım. Oh hayır, onu düşürdüm, gördünüz mü? Onu nasıl çıkaracağım? Ah, sadece sütü içmem gerekiyor. Aa, aa, Ah zavallı şey. Ya süt içindeyim. Ama kurabiyeyi buldum. Ha, işte buradasın. Bu kurabiye yumuşacık oldu ve daha da lezzetli oldu. Ah, süper. Şimdi sen. Hadi. Ben de dolgudan başlamayı seviyorum. Ah, ne kadar tatlı ve çok eğlenceli. Şimdi ise kurabiyelerini birleştirip süte daldırabiliriz. Eminim ki bu şekilde çok daha lezzetli hale gelecektir. Haklıyım. Ayrıca sütle de içebilirsiniz. Hmm, harika. Şimdi Mia, afiyet olsun. Sonunda. Korkarım kurabiyelerim bu kadar küçük bardağa sığmaz. Ne düşünsem? Sadece sütle onu kaplayacağım. Çok havalı oldu baksanıza. Tadı nasıl acaba? Yoksa o kadar övdü ki bu içindekini, ben de tadına bakmak istiyorum. Hmm, gerçekten de çok lezzetliymiş. Şimdi ise en ilginç an, kurabiyenin kendisini tadalım. Vay canına, delireceğim. Ne kadar lezzetli bir şey. Harika. Ya onu böyle daire gibi ısırsam ne olur? <laughs> Bu çok hayatımda yediğim en büyük kurabiye. Harika. Ne kadar yumuşak ve mis kokulu. Parmaklarını yersin sadece. Of, çok şanslı Mia. Biz de istiyoruz. Bitirdim. Bu harikaydı. Oley. Günaydın Nancy ve Britney, nasıl uyudunuz? Bu arada neden kafestesiniz? Ve duvardaki bu garip düğmelerde ne? Vay canına, bu da kim? Kızlara oradan nasıl çıkacaklarını söyleyebilir misiniz Bay Palyaço? Görünüşe göre Britney düğmelerden birine basmasını öneriyor. Ama başka seçenek yok, denemeye değer. Vay canına, bu da ne? Nutella kulağa hiç de fena gelmiyor. Vay canına, hiç böyle büyük bir Nutella kovası gördünüz mü? Vay be! Evet, Bay Palyaço bile dayanamıyor. Hmm, Ne kadar lezzetli. Şimdi de ne yapmayı planlıyor? Dikkat et Britney. Hayır, o artık Nutella içinde. Yine de bu o kadar kötü değil. Çikolata banyoların çok yararlı olduğunu söylüyorlar ve bu ne kadar lezzetli. Ay, çikolata içindeyim. Ama durun bir dakika. Artık her tarafım çikolata. Bu çok havalı. Evet, işte bu Britney. Sen şanslısın. Ve şimdi Nancy ne kadar şanslı olduğunu öğreneceğiz. Pekala Nancy, düğmeye bas. Ne var burada? Gökkuşağı mı? Peki bu ne anlama geliyor Bay Palyaço? Vay canına, ne kadar güzel. Görünüşe göre hava tahmincileri gökkuşağı yağmuru vaat ediyor. Dikkat et Nancy.
Vay canına, Nancy artık her yerinde boya var. Güzel görünmeye başladı ve çok parlak. Görünüşe göre Bay Palyaço boya baya baya koymuş. Ya, son gülen iyi gülüyordur. Dikkatli ol Britney. Ups, aynı anda iki düğmeye bastın. Şimdi ne olacak? Tatlı ne? Bal mı? Ne kadar büyük bir lezzetli bal. Dikkat et Britney. Baksanıza ne kadar bal akıyor. Umarım hiçbir arı yoktur yakınlarda. Hmm, acaba bu bitecek mi? Tamam, sırada ne var? Tüyler mi? Hayır, ciddi olamazsınız. Ay, yazık Britney, zavallı şey. <laughs> Çok komiksin, tavuğa benziyorsun Britney. Nancy'nin yerinde olsam o kadar mutlu olmazdım. Çünkü sıradaki o pekala düğmeyi seçti. Bakalım ne var? İşte bundan bahsediyordum. Sevinmek için biraz erken oldu. Şu kocaman yeşil slime'a bakın. Iy, üzgünüm Nancy ama bunun altında oturmalısın. Bu ne kadar iğrenç. Nefes almayı unutma. İşte bu. Şanssız. Tamam, Britney'nin şansının deneme zamanı geldi. Bundan önce Britney şanslıydı. Tüyleri saymasak tabii. Peki bu sefer ne olacak? Vay be, bu benim düşündüğüm bir şey galiba. Evet, bunlar parıltılar. Ne kadar güzel. Mavi parlayan şeyden duşu kim sipariş etti? Kesinlikle ben değil. Ama gerçekten çok güzel Britney. Hapçı. Vay canına, ne kadar güzel. Sanırım daha sık sık mavi parıltılarla boyamam gerekiyor. Çok yakıştı. Tamamdır. Kendinize hayran kaldınız ve bu kadar yeter. Bas Nancy düğmeyi. Tamam, şimdi göreceğiz. Vay canına. Bu patlayıcı karamel. Aslında çok güzel patlıyor. Pekala, ağzını aç Nancy. Şimdi harika olacak. Evet, görünüşe göre Nancy ona lezzetli bir şeyler düştüğünü anladı. Ne kadar lezzetli. Görünüşe göre Britney biraz patlayıcı karamel istedi. Bu hiç adil değil. Ama böyle bir şeyi paylaşmak istemiyordu Nancy.
İşte bu kadar, bitti. Bakalım sıradaki. Senin sıran Britney. Kim bilir, belki o da lezzetli bir şeyler alır. Ups, bu gerçekten de çok lezzetli bir şey ama kediler için. Baksanıza ne kadar çok kedi maması var. Bu yüzlerce kediyi beslemek için yeterli olur. Ya da bir Britney'i. Ay, çok iğrenç bir şey. Hey, ne koku ama. Evet, iyi ki bitmiş. Nancy, uyuma. Hadi acele et, bas düğmeye. Ve onunla birlikte göreceğiz. Yumurta mı? Vay be. Bay Palyaço sürprizlerle dolu. Şu kocaman yumurtaya baksanıza, bir sürü. Bunların hepsi Nancy için mi? Hayır, dikkatli. Dikkat et, bu çok acıtıyor ve çok tatsız. Ay! Ne kadar çok yumurta var. Görünüşe göre Nancy birini yakalamış. Ee, Britney, görünüşe göre arkadaşına böyle gülmemelisin. Oo, tam isabet. Aa, hayır. Britney yanlışlıkla o kadar çok düğmeye bastı ki şimdi ne olacak? Vay canına, kola mı? Kulağa hoş geliyor. Kim kola sevmez ki? Özellikle de o kadar çok olduğunda. Pekala Bay Palyaço, Britney, ver ona biraz. Ay, ne bu? Ağzını aç ve dene. Evet, Britney anladı. Çok lezzetli bir şey. Çok güzel. Ve bir tane kötü bir şey var. Britney şimdi yapış yapış ama gerçekten buna değdi. Bu ne böyle? Un mu? Bir sürü un. Britney, dikkatli ol ve ağzını kapat. Bu hiç lezzetli değil. Evet, kola yağmuru çok daha lezzetliydi değil mi? Ama neyse, bir dahaki sefere daha şanslı olursun. Of Bay Palyaço! Neyse, yine mi arkadaşına gülüyorsun? Oo! Ops! Yine iki düğme. Bu sefer bizi ne bekliyor? İşte bu. Baksanıza, krem şanti ve bir sürü. Çok şanslı. Acaba oraya ne kadar sığabilir? Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Neyse, henüz ne kadar şanslı olduğunun farkında değil. Baksana neyse, tepeden tırnağa krema içinde ama hala bitmedi.
Peki bu mu? Bitti mi? <laughs> Hayır. Bay Palyaço'nun yine bir tane hediyesi var. Tatlı pasta süsü bu arada müthiş olacak Emayla. Hmm, baksanıza ne kadar lezzetli, tam gereken. Tatlı yağmurdan yağmur bitti ve Nancy şimdi onun tadını çıkarabilir. Ama görünüşe göre biraz hırsızımız var. Britney, bu haksızlık. Ama Nancy'nin o kadar fazla krem şantisi var ki hiçbir şey fark etmedi. Düğme zamanı. Pekala, burada ne var? Vay be, acı noodle. Ne büyük bir paket. Umarım Britney acı yiyecekleri sever. Çünkü şimdi çok acı ve çok lezzetli noodle onu bekliyor. Hadi bakalım. What? Vay be, hiç böyle bir şey gördünüz mü? Peki noodle kulaklarınızda asılması bu mu? Pekala Britney bu noodle'ı çok sevdi. Ama fazla yeme ve kapma çünkü çok acı. Aa, dikkatli olun. Şimdi yangın olacak. Su gerekiyor acilen. İşte böyle. Bu bizi kurtarmalı. Evet Britney, bir dahaki sefere daha acı şey yediğinde dikkatli ol. Nancy, görünüşe göre düğmeye basma sırası sende. Ve sen ne alacağını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Vay be, bu yeni bir şey. Bu ne? O kadar büyük bir şey. Vay be, ne kadar güzel. Bay Palyaço gerçek bir kutlama neymiş biliyor. Sırada ne var? Bu anahtar mı? Görünüşe göre Nancy bu anahtarı kafesten çıkmak için kullanabilir. İşte böyle harika iş çıkardın. Sen de Britney anahtarı kazanmak için hala çok çalışmalısın. Burnunu asma, kesinlikle şanslı olacaksın.